Ayaz. Merhaba arkadaşlar de.
Nerede?
Biz nereye gidiyoruz?
Baka.
Parka gidiyoruz. Evet, biz Gül Parkı'na gidiyoruz. Değil mi Ayaz?
Bak bak bak.
Hayır, o parka değil, daha büyük parka gidiyoruz.
Hı?
Gül Parkı'na gidiyoruz. Büyük parka, kocaman.
Abla
Kocaman büyük parka gidiyoruz. Tamam mı?
Hı?
Kocaman büyük parka gidiyoruz.
Hayır.
Hayır, nereye gidiyoruz o zaman? Gül Parkı'na mı gidiyoruz?
Hayır.
Ama orası çok küçük, o park olmaz ki.
Hı?
O park çok küçük. Biz daha büyük parka gidiyoruz. Hadi sonra görüşürüz arkadaşlar.
Neden? Merhaba.
Görüşürüz arkadaşlar. Nereye geldik?
Baka.
Parka. Bak çok güzel şeyler var burada. Hadi inelim bakalım. Biz parka geldik. Ayaz şuralara falan hep saldırdı. Tamam, koşma ama. Koşma. Burası da şato. Ayaz, girecek misin buraya? Evet. Tamam. Tamam, bekle. Bak buradan çıkıyoruz. Burada merdiven var. Hadi bakalım gel. Nereden çıkalım? Buradan çıkalım gel. Gel çıkalım buradan. Çık hadi.
Yok sen insan.
Hı hı. Hop.
Abla buraya çıkamaz.
Evet, çıkamayız buradan. Buradan çıkamayız. Keşke. Heh, bak buradan gidelim. Gel hadi.
Dedi. Hayır değmedi ki. Vallahi hayır.
Hadi bakalım geç.
Dur ben bir tane içeyim ama.
Heh. Buradan geçemezsin ki sen. Buradan geçemezsin ama Ayaz. Ayaz. Öbür tarafta odayı. Kay bakalım. Ayaz buradan çıktı, şimdi buradan kayacak. Hadi kay. Evet kay. Hop. Bak orada oturma yeri var. Buradan çıkamaz. Aa bak buraya basabilirsin. Bak buraya basabilirsin. Bas bakalım. Basamadım. Neyse, başka engin bir yer var mı? Buraya basabilir misin Ayaz? Ha, oraya da basamadım. Gel bak burada oturma yeri var. Bak. Bak oturma yeri var burada. Su içecek misin? Su içecek misin? Hı, düşmesin. İçer misin? Su vereyim mi? Tamam. İç bakalım. Hı.
Al bakayım Ayaz.
<laughs> Kaydırağı bulamadım. Hadi kay. Sonra da şuradan tırman. Kay hadi. Kay oradan bir önce. Hop. <laughs> Düştü. Gel. Tut elimi. Buradan tırmanır mısın? Tırmanabilir misin? Becerebilir misin? Hadi bakalım dene.
Tutayım mı?
Tut. Tut hadi bakalım. Bas ayağını. Aferin. Bir tane daha bas. Şimdi çık. Aferin. Dayısı Ayaz çıktı buradan.
Bayım babam.
Kay. İplerden çıktı Ayaz.
Kay bakayım.
Aa.
Hop. Tamam hadi arkadaşlar bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay. Ayaz zıp zıp da. Ayaz sen uçuyor musun? <laughs> Ayaz hadi bay bay yap.
Hülya.
Ayaz bay bay yap.
Bye bye.
Öpücük at.